Merhaba sevgili balıklar. 12 burcun artık sonuncusu olarak sırayla başladım ve size kapatıyoruz. 3-4 güne sığan bir çekim modu. Kimisi gece, kimisi gündüz. Siz gündüze böyle akşamüstü saatlerine, en güzel saatlere denk geldiniz. Ne yapıyoruz? Açılımınızı yapıyoruz. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Sonrasında ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Ortaya karışık. Azize kartı. Azize kartı herhalde bu haftanın temel kartlarından biriydi. Neredeyse bütün burçlara geldi diyebilirim. Peki. Wow. Yakın geçmiş Kılıç Kralı, Kılıç İkilisi, Değnek Prensi, şu anki durum Tılsım Dörtlüsü, Kupa İkilisi, Değnek Üçlüsü, kendi enerjinizde Tılsım Beşlisi, Kupa Kralı ve Kupa Dörtlüsü. Kapı kartı da Azize. Sezgileriniz şu an hakikaten tavan yapmış olabilir ya da böyle biraz inzivaya çekilmiş bir modda olabilirsiniz. İyice bir karttır. İnanın der sezgilerinize o kart. Rüyalar aleminde, hayaller aleminde rüyalarınız çok canlı olabilir gibi gibi gibi. İki tane kral kartı dikkatimi çekiyor. Biri kupa, biri kılıçtan yapılma kral. Kupa ikilisi ve kupa dörtlüsü. Tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi ve iki tane de değnek kartı var. Ortada da kılıç ikilisi var. Birileri sizsiniz ya da hayatınızdaki kişi bilemiyorum. Duygular ve mantık arasında gitgeller yaşayarak aslında bir sonuca varmak istiyor, bir karara varmak istiyor. Bu karar konusunda da ona neyin yardımcı olabileceği konusunda biraz tereddütleri var diye bir özet geçtim. Hadi bakalım Kılıç Kralı ile açalım. Yandaki kart Kılıç İkilisi, Değnek Kraliçesi ve Tılsım Yedilisi. Evet, Kılıç Kralı'nın aslında o soğuk yüzünün arkasında kalbine inen bir kılıç da var. Kılıç ikilisi akıl ve kalp arasında verilecek kararı anlatır. Yani öyle biri var ki burada, öyle bir meskülen enerji var ki dıştan hakikaten çok soğuk bir poker face'le, poker face deriz ya hani, yani soğuk tarafını gösteren. Ama aslında özünde aldığı verdiği bütün kararlarda kalbini de ihmal etmeyen biri var. İşte o kişi bilerek bu maskeyi takınarak aslında yine hayatına dair böyle bir karar aşamasında. Her şeyden önce ne kadar çekime kapılmış olsa da, güçlü bir feminen değnek kraliçesi enerjisine kapılmış olsa da onu daha çok ilgilendiren yıllara yayılabilecek olan sağlam ilişki. Böyle diyeceğim.
Ne tür bir ilişki siz karar vereceksiniz ona. Kılıç ikilisine şimdi gelelim. Kılıç dörtlüsü, Tılsım Prensi ve Kader Çarkı. Evet, oradaki Tılsım yedilisi neyle başlayacak? Tılsım Prensi'nin bir bir tılsımlarını biriktirmesiyle başlayacak. Orada bir gönüllülük var, bir suyu test etme var. Yani müthiş müthiş bir arzu vesaire değil de sanki biraz birileri neden olmasın demeye başlamış gibi. Yani o sindiği kılıç dörtlüsü alanından, o inziva halinden çıkmaya hazırlanıyor. Hemen yandaki kart da değnek prensi zaten. Şeytan, kupa yedilisi ve aşıklar. Hazır ama küçük adımlarla. Biliyor ki toksiklenebilir. Biliyor ki heyecanla kurban olabilir. Biliyor ki nice heveslerle başladığı şeyler fos çıkmış olabilir. Hayal kırıklığı yaşatmış olabilir. Yavaş yavaş fantezi dünyasında şu an bir aşk yaşıyordur büyük ihtimalle ve ondan gayet mutlu aslında. Peki. Tılsım dörtlüsüne şimdi gelelim. Yakın geçmiş, bitti. Tılsım sekizlisi, kılıç üçlüsü ve kılıç yedilisi. Kılıç Kralı'nın hep o minvalde gideceğim, o kompozisyon üzerinden. Ne kanmaya ne kandırılmaya, hiçbir şeye artık hakikaten tahammülü yok. Buna tamamen kapalıyım diyor. Oyunlardan sıkıldım. Aşka dair pek de bir beklentim de yok. Kendimi işime gücüme verdim. Ama burada şey var sanki, işine gücüne vermiş gibi görünen o tarafı biraz kandırmaca. Biraz sanki bir şeyler var. Kupa ikilisi öyle ya sağında hemen. Adalet, kılıç sekizlisi, tılsım beşlisi. Evet. Ama bir idrak var orada. Ya sen niye pireye kızıp yorganı yakıyorsun ki? Sen niye hayatına girmiş tıfıl birkaç kişinin seni zorlamasına bakıp da seni tılsım beşlisi havasında ya da kılıç sekizlisi havasında bırakmasına bakıp da özündeki o adalet, o aşkın ya da sağlam sevginin, o ruh eşi potansiyelinin adaletini görmezden geliyorsun ki diyor. Dengeyi sağla. Orada yani verilmesi gereken bir şey varsa bir tavsiye, denge. Değnek üçlüsü, değnek ikilisi, kupa altılısı ve değnek sekizlisi. Fevkalade. Yani değnek ikilisi ve değnek üçlüsü. Planlamaya başlayış, yolunu, haritasını çizme, Amerika'yı keşfe gitme. <laughs> Ve kupa altılısı. Yani o sezgiler, hani bu boş değil. O kupa yedilisi, Azize kartı. Orada çok güzel bir temiz bir duygu var. Kupa ikilisi zaten sol taraftaydı. Bunun aktivasyona, yani bu iki kişinin bir araya gelmesi biraz an meselesi gibi bana öyle geliyor. Gelelim şimdi sizin kendi enerjinize. Tılsım beşlisi, savaş arabası, star ve dünya kartı. 3 tane büyük arkana kartı geldi. Bana kalırsa o yokluk hissinden çıkan bir balık var artık. Bir döngü kapanmışa benziyor, ümit var. Çünkü hayatının kontrolünü yeniden sağlamışa benziyor. O seyahati de anlatıyor olabilir, onu söyleyeyim. Gelelim şimdi Kupa Kralı'na, mayası güzel kralımız. Değnek altılısı, değnek üçlüsü ve tılsım ası.
Değnek üçlüsü. Ha, değnek üçlüsü şuradaydı. Tekrar geldi. Uzakları yakın eden radyo diye bir şey vardı ya. Neyse onu demek geldi. Birileri çok mutlu ya. Yani ya belli bir ego okşanması var. Birilerinin ilgisine mazhar olduysanız o ama şey gibi sanki onunla birlikte görünebilecek olmak, görünüyor olmak size müthiş bir haz veriyor. Çünkü bu sizin kariyer anlamında da idealize ettiğiniz bir ilişki simgeliyor olabilir. Yani yanıma yakışır ya filan gibi bir şey var. Ya da bilmiyorum, meşgul olduğunuz, <laughs> meşgul olduğunuz diyorum. İlgilendiğiniz kişinin meşgul olduğu alan iyi bir kariyer alanı olabilir. Nedense bunu da diyesim geldi. Orada güçlü bir kariyer imgesi var çünkü. Kariyer anlamında sizi tamamlıyor olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz. Kupa dörtlüsüne bakalım mı? Hadi bakalım. Değnek beşlisi, değnek onlusu ve kılıçası. Artık o kendinizden sıkıldınız. Yani kendi memnuniyetsizliğiniz, kendi hayatınızın şey olması, böyle tek düze olmasından sıkılmışa benziyorsunuz ve artık bir şey yapmak istiyorsunuz. Güzel. Peki ne olacak? Ne olacak sorusunu sormuyoruz bu kanalda. Potansiyeller, özet, kapanış, Azize kartının üzerine 3 kart alalım ve özet geçmiş olalım. Denge, değnek ası, tılsım onlusu, ortaya karışık her şey var aradığınız. Yani hem enerjisi olacak, hem o enerji çok böyle toksiklenmeden sakinleştiren, büyüten bir enerji olacak. Hem de güçlü bir aile birliktelik vaat edecek. Yolunuz açık olsun. Bence gayet güzeldi. Hemen Azize'nin altında da Kupa Kraliçesi var. Beni de haberdar edin olup bitenlerden. Yorum bırakanlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Barış'a her zaman. Çünkü yorumsuz bırakmıyor. Yorum bırakın, beğenin, paylaşın, abone olun. Sizi seviyorum. Sevgiler, bay bay.